Hepinize selamünaleyküm agalar. Bugün ne yapacağız? Bugün 2025'te baktım böyle bir konsept yapan yok. 2025'e özel Fortnite nasıl oynanır? İncelikleri nelerdir? 90 nasıl atılır? Triple edit nasıl açılır? Kendimi nasıl geliştirebilirim? Falan filan gibi soruları size yanıtlayacağım bugün elimden geldiğince. Bu arada 2025 oldu sene Fortnite oynamayı bilmeyen mi var demeyin. Benim amacım Fortnite Türkiye kitlesi zaten az olduğu için oyunu oyuncu çekmek. Yani ben böyle videolar yayınlarsam en azından belki adamlar izler ve oyunu az çok öğrenip başlama kapasitesine sahipler. Yani anlatabildim mi bilmem, anlamışsınızdır büyük ihtimal. Her neyse yavaştan, hatta yavaştan değil hızlıdan bir videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar 90 bildiğimiz klasik Fortnite'ın bir hareketi. 90 nedir? Gösteriyorum hemen. 90 dediğimiz şey bu hareket. Kısa bir süre içinde yükselebilmek. Yani adamın üstüne çıkmak. Kule. Kule dikmek. Mimar Sinan diyorlar ya. Her neyse bunu nasıl yaparız? Merdiveni attık. Merdivenin arkasında bir tane duvar attık. Şu an duvar merdivenin arkasında görüyorsunuz ki. O duvarı attıktan sonra buraya duvar, buraya duvar, zemin, merdiven. Duvar, duvar, zemin, merdiven. Duvar, duvar, zemin, merdiven. Duvar, duvar, zemin, merdiven. Bunu hızlı bir şekilde yapınca da bu şekilde sınırsız bir şekilde yükselebilirsiniz. Ha, bunu zıplayıp da yapanlar var. Zıplamayı ben önermiyorum. Zıplamadan yapın. Niye diye soracaksınız. Zıplama çünkü bir zaman sonra zıplamıyor karakter. Ve 90'ınız kesiliyor. Ben şu anda sınırsız zıplama olduğu için zıplıyor. Normal oyunda sınırsız zıplamanız olmayacak. Her neyse. Şimdi size bir pozisyon göstereceğim hemen. Adam bizim üstümüzde değil mi? Adam haya aldı şu an. Mesela yukarı doğru yükseliyoruz biz. Ayağı aldı şu anda. Ben buraya çatı koyarsam bu adamı kapatmış olurum. Sonrasında çatıyı koyduk. Zıpladık, altımıza zemin attık. Duvarla etrafını çevreledik. Ne olmuş oldu? Burada bu sefer adamı kapatmış olduk. İçeride adam bizim box'ımıza kapanmış oldu. Bu hareketi yaptıktan sonra ne yapacağız? Buraya bunu kapattık böyle. Buradan çıktık. Buraya zemin attık. Tık açtık, edit, tak vurduk. Olay bu. Bu kadar basit. Sonracığıma. Arkadaşlar yükselirken lütfen sadece merdiven değil. Sadece merdiven değil. Asla sadece merdiven değil. Bunu böyle yapmayın. Ne yapın? Gelin böyle üstünüzü kapatın. Yani merdiveni atın, zemin, çatı. Merdiveni atın, zemin, çatı. Merdiveni atın, zemin, çatı. Bu hareketler yeni başlayan oyuncular için gerçekten zor olabilir ama gerçekten de bir o kadar kolay hareketler. Arkadaşlar sadece şu Creative Map'ine girip yani Kendi map'inizi açabilirsiniz. İşte free build attığınız yerler var ya. Serbest böyle takıldığınız. Böyle sadece gelin burada edit açın ve izleyin yani gelişiminizi. Girin burada günde birkaç saat edit açın yani. Kendi kendinize takılın yani böyle oyun oynamadan. Yani oyun oynamadan dediğim Battle Royale normal adamlarla oynamadan kendi başınıza takılın. Buna neden böyle söylüyorum? Çünkü gerçekten kas hafızası denen bir şey var. Editleri normalde böyle seçip açıyorsun ya, bu bir zaman sonra kas hafızası oluyor. Hani hiç bakmıyorsun bile, gözüm kapalı bile açarım bu editi yani ben mesela. Böyle tık tık kas hafızası, anlatabiliyor muyum? Anlayanlar anlamıştır zaten beni. Triple edit nedir? Triple edit size hemen gösteriyorum. Arkadaşlar böyle yükselirken zemin, çatı bunları açıp sonrasında duvar koyup bu duvarı açmak triple edit oluyor. Bence gayet açıklayıcı anlattım. Şimdi bunu hızlı bir şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi. Görmüş olduğunuz gibi. Tık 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 tık. Bu kadar. Bu triple oldu. Quadra edit'te buraya bir tane çatı, bunu açtın. Aynı triple'ı burada açtım. Ben bile yapamadım. Bu hareket birazcık zor. Bunu açtın. Tık tık. Aynen şu an oldu mesela. Kendimce bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Biliyorum ki bazı kişilere gerçekten yararlı olacak bu anlattıklarım. Ama bunlar gerçekten bakın benim dediklerimi yaptığınız sürece gelişememe imkanınız yok bu oyunda. Abi gir şu Creative Map'ine. Gir Creative Map'ine, sadece free build at. Oyunu sadece oynayacaksın. Oyunu oynamadan öğrenemezsin. Oyunu oynayacaksın ki gelişeceksin. Ne kadar çok oynarsan o kadar çok öğreneceksin bu oyunu. O yüzden bu adamlar mesela Mr. Savage çok popüler bir Fortnite oyuncusu, yabancı Mongraal. Bu adamlar günün 24 saatini oyunda geçiriyorlar. Yani o yüzden bu şekilde bu kadar iyiler. Bir de bunlar pratik yapıyorlar. Gerçekten kendini her gün nasıl geliştiririm diye bakıyor adamlar. Adamlar çalışıyor, çabalıyor. Onun sonucunda Fortnite'tan para kazanıyorlar. Turnuvalarda hep birinci geliyorlar falan filan. Her neyse, aklıma daha geldikçe böyle videolar yapacağım. Gerçekten böyle nasıl hani 2025 özel, 2025 yılına özel Fortnite nasıl oynanır, püf noktaları nelerdir, neler yapmalıyız, hani bunları anlatacağım size. Bir yandan da gameplay oynanış videolarımı paylaşacağım. Hani ben nasıl oynuyorum, normal maçta ben neler yapıyorum, beni izleyebilmeniz açısından hem eğlenceli hem de bir tık daha öğretici videolar olacak. Hani hem eğlenmiş olacağız hem öğrenmiş olacaksınız siz. Bir yandan da böyle anlatımlı olarak öğretici videolar yayınlayacağım. Anlamışsınızdır umarım dediğimi. Yani diyeceklerim bu şekilde. Umarım videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar gerçekten bu YouTube işine artık giriyorum. Hani böyle fazlasıyla kafama koydum. Ve gerçekten uğraşacağım videolarla hem size bir şeyler öğretmeye çalışacağım ki öyle de yapacağım. Hem de kendi açımdan birazcık eğlenmiş olacağım. Kafa dağıtmış olacağım videolarla. Bu şekilde. Abone olup like atmayı unutma dostum. Gerçekten beni çok mutlu edersin. Sonuçta bedava bu. İzlerken keyif almışsındır diye düşünüyorum. Zaten oyunu bilmiyorsan sana bir şeyler öğretmişim demektir az çok. Çünkü temel bilgileri burada söyledim ve anlattım. Konuşup çok sıkmak istemiyorum sizi. Görüşmek üzere. Öpüyorum. Sizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz.